Yeni yasaklara hoş geldin diyerek videoya başlıyorum. Dün gece bir açıklama yapıldı ve nur topu gibi yeni yasaklarımız meydana geldi. Şimdi haberi aktarıyorum sizlere. İçişleri Bakanlığı'ndan yeni genelge, marketlerde zorunlu temel ihtiyaç ürünleri dışında ürün satılmayacak. Şimdi bu temel ihtiyaçlar da benim Luppom'da geçerli mi? Çünkü Lupposuz bir karantina asla. Şimdi bu temel ihtiyaçlar neye göre temel ihtiyaç? Önce onu sormak lazım. Kime göre temel ihtiyaç? Mesela ben bol E otuz altılı ve yağlı Ruffles cipsinden yemeden hayatıma devam edemem. Yeni alınan tedbirler şu şekilde sıralanmış. Marketlerde zincir ve süpermarketler dahil vatandaşların zorunlu temel ihtiyaçları ki hangi zorunlu? Ya belki adam çoko krem yemeden hayatına devam edemiyor. yedi Mayıs iki bin yirmi bir Cuma gününden itibaren marketlerde zincir ve süpermarketler dahil temel gıda ve temizlik ürünlerinin yanı sıra sadece hayvan yemi, mamaları ile kozmetik ürünleri satılabilecek. Şu özellikle kozmetik ürünlerinin satılması hamlesine ben bayıldım arkadaşlar. Çünkü ne kadar da aile içi psikolojiyi önemsiyorlar. Mesela ben allık olmadan evin içinde gezemem. Aynı zamanda rimelimi de sürmem gerekiyor. Rimel sürülen bir şey miydi? Her neyse. Sonuç olarak annem ve babamla karantinadayken beni evde gördükleri zaman hepimizin bakımlı olması gerekiyor. Bu aile içi psikoloji açısından çok önemli bir şey. En nihayetinde evin içinde aylardır karantinada ve kokainman gibi gezen elemanlar olacak. Bunu kimse istemez. Burada psikolojik bir... Ne diyorum ben ya? <laughs> Hayır, gayet ciddiyim. Burada psikolojik bir hamle yapılmış ve tebrik ediyorum. İyi, en azından hayvanlar düşünülmüş, hayvan mamaları serbest. Devam ediyorum. Daha önce getirilen alkollü ürün satışı kısıtlamasının yanı sıra marketlerde elektronik eşya, oyuncak, kırtasiye, ne? Kırtasiye mi? Giyim ve aksesuar, ev tekstili, oto aksesuar, bahçe malzemeleri, hırdavat, böyle uzayıp giden bir liste yapmışlar. Bu ürünlerin satışına izin verilmeyecek. Şimdi benim burada anlamadığım arkadaşlar, zaten online eğitimde böyle zor geçen bir dönemdeyiz ve kırtasiye ürünleri yasaklanmış. Yani atıyorum normal olarak bir defter kalem ihtiyacınız oldu, öğrencisiniz ve defter kalem alamayacaksınız bu dönem içerisinde. Sadece defter kalem değil yani, kırtasiyede birçok ürün var, kitap da dahil. Ha anladım, bizim ülke zaten kitap okumuyor, yasaklasak da kimse fark etmez kafası olabilir. Şimdi bu genelgede esnafa destek falan filan yazmışlar. Ancak şöyle düşünelim. Mesela babanız bir kırtasiyeci ki illaki vardır aranızda kırtasiyeci babası olan, ya da sadece kırtasiye ile kısıtlanmasına gerek yok. Her şey olabilir. Züccaciyeci falan da olabilir. Bu insanlar belli bir süre zarfında iş yapamayacak ve aç kalacaklar. Hani esnafa destek, esnafa destek diyoruz ama hangi esnaf, bunu da sormak lazım. Sen bir kırtasiyeciye gidip abi bak esnafa destek yeni genelge çıkmış dersen adam senin ağzına kürekle vurur ve haklı. Onun dışında zabıtalar, kolluk kuvvetleri falan bunları denetleyecekmiş. Bundan bahsetmişler. Kısaca böyle arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim. Getir de bana bir de falan açık her şey. Yani temel ihtiyaç olarak geçmeyen şeyler hala satılmaya devam ediliyor. yedi Mayıs'tan itibaren hala satılır mı bilmiyorum. Ama satılırsa gerçekten çok komik olur. Çünkü markete gidip alamıyorsun ancak evine getirtebiliyorsun. Tabi buradaki amaç insanların bir şeyleri yememesini istemek değil, hesapta teması en aza indirmek. Ancak diyelim ki getir de bana bir de falan hala bunlar satılmaya devam ediliyor yedi Mayıs'tan itibaren ki hala satılıyor şu an. E kargocu dokundu, onlar insan değil mi? Onlardan geçmiyor mu virüs? Bunların da sorulması lazım. Ve Manavgat'taki olayı gördünüz.
Mü arkadaşlar? Gerçekten dalga geçiyorlar lan. Hani biz burada evdeyiz falan, oturuyoruz. İnsanların sağlığı, doktorların verdiği emekler, hani hiçe gitmesin, mücadele falan filan. Şimdi videoyu buraya bırakıyorum. Yanlış anlaşılmasın. iki üç yıl öncenin videosu değil, bir hafta öncenin falan videosu. Buyurun izleyelim arkadaşlar. Koronavirüsle mücadele. Yani şurada gördüğümüz insanlar, ciddi söylüyorum, hapse atılmalı. Bak abartısı söylüyorum. Çünkü bir, bu bana ve sana saygısızlık zaten. İki, kesinlikle doktorlara ve bu iş için mücadele eden herkese saygısızlık. Üç, zaten kurallara uymuyorlar yani. Hani illa ibretlik bir olay lazımsa bunları atacaksın abi cezaevine. Buyur Manavgat'ta orada eğlence düzenleyenleri. Sadece Manavgat değil bu arada. Muhtemelen başka yerlerde de düzenleniyordur. Ancak biz görmüyoruzdur. Artık yakalanan kim varsa yakalayacaksın abi, atacaksın cezaevine. Buyur ibretlik. Çıkmayın lan evden. Düzenlemeyin oğlum parti. Götünüzde kurt mu var? Biz de biliyoruz çıkıp eğlenmeyi ancak yapmıyoruz. Neden? Saygımız var değil mi? Yok lan, aklıma başka bir fikir geldi. Bunları ne yapacaksın biliyor musun? Yoğun bakım ünitelerinde gezdireceksin. Bak insanlar neler yaşıyor diye. Çünkü empatiden aciz insanlar. Sorsak sadece eğleniyorduk falan derler. İşte kime ne anlatıyorsun ki? Evet, bol kanserojen maddeli, şekerli ve yağlı abur cuburlarınızı evinize stok etmeyi unutmayın. Çünkü bir süre onlardan ayrı kalabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.